Donanım Haber'den herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte iLife markasının A on S model isimli robot süpürgesine yakından bakacağız. Dilerseniz ilk olarak kutu içeriğiyle başlayalım. Kutudan süpürge beraberinde şarj istasyonu ve matı, güç adaptörü, temizlik aparatı, biri kıl fırçalı olmak üzere iki adet silikon fırça, ekstra yan fırçalar, kumanda, piller, yüksek performanslı HEPA filtresi, detaylarına birazdan değineceğimiz toz haznesi, kullanma kılavuzu ve garanti belgesi gibi kitapçıklar çıkıyor. Bununla birlikte süpürge üzerinde takılı olarak gelen bir adet patentli su tankı yer alıyor. Süpürgede genel hatları itibariyle pek çok süpürgeden aşina olduğumuz yuvarlak tasarım tercih edilmiş. Üst bölgesindeki fırçalanmış yüzey sayesinde dış görünüşünün şık durduğunu söyleyebilirim. Ebatları itibariyle süpürge otuz üç santim çapa, doksan beş milimetre yüksekliğe sahip ve iki nokta altmış beş kilogram ağırlığında. Lityum iyon bataryaya sahip olan süpürge hem şarj istasyonu üzerinden otomatik hem de üzerindeki giriş vasıtasıyla manuel olarak şarj edilebiliyor. Yaklaşık altı saatte tam şarja ulaşan süpürge tam dolu bataryayla bir buçuk saatin üzerinde temizlik yapabiliyor. Alt kısmını çevirdiğimizde paspas fırçasını ve altında da su tankını görüyorsunuz. A on S modelinde yer alan patentli su tankı temizlik sırasında insani hareketleri taklit ederek ileri ve geri yönlü hareket etmenin haricinde her iki yana doğru da baskı yapan bir yapıya sahip. üç yüz mililitrelik hacmi ile yüksek kapasiteli su haznesine sahip süpürgeler sınıfında yer alıyor. Alt kısmında yer alan paspas bezi kolaylıkla çıkarılıp takılabilir yapıda. Paspas haricinde ürün beraberinde gelen toz haznesini kullanarak kuru bir şekilde temizlik işlemi yapmanız mümkün. A on S modeli altı yüz mililitre hacme sahip hücresel toz haznesi ile bu alanda da yüksek kapasiteli bir süpürge modeli. Özel konik silindirik yapısıyla pek çok süpürgeden ayrıştığını söyleyebiliriz. Toz haznesinin hemen üst kısmında ana fırça yer alıyor. Bu fırça da kolaylıkla çıkarılıp takılabilecek şekilde dizayn edilmiş. Bu alana süpürge beraberinde gelen kıl fırçasız silikon fırçayı da takabiliyorsunuz. İki yanda tekerleri görüyorsunuz. Bu tekerler sayesinde robot süpürge on beş milimetreye kadar olan yükseklikleri aşabiliyor. Ayrıca çoğu süpürgede tek yan fırça tercih edilirken bu modelde iki adet yan fırça kullanılmış. Bu da kucaklama tarzı bir hareketle etraftan toplanan tozların hazneye itilmesini kolaylaştırıyor. Dilerseniz diğer detaylara süpürgeyi çalıştırdıktan sonra devam edelim. A on S'i çalıştırmak için yapmanız gereken şarj istasyonunu uygun bir yere kurmak ve iOS veya Android cihazınızdan iLife Home uygulamasını indirerek hesabınızla giriş yapmak. Uygulama içerisinde robot ekle diyerek sahip olduğunuz modeli seçiyorsunuz. Robot süpürgenizin üzerindeki açma kapama tuşunu açık hale getiriyorsunuz Ve süpürgenizi telefonunuzla aynı Wi-Fi ağına ekleyerek eşleştirme işleminin tamamlanmasını bekliyorsunuz. Bu işlem kısa bir sürede bitiyor ve artık süpürgenize ismini vererek kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Uygulama içerisinden süpürgenizin online olup olmadığını kontrol edebilir, sağ üst kısımdaki sekmeden kişisel bilgilerinize erişerek buradan Q R kod tarama veya cihaz paylaşımı yapabilir. Bu sayede diğer ev sakinlerinin de mevcut ayarlarıyla cihaza erişmesini sağlayabilirsiniz. Ana ekran oldukça sade ve anlaşılabilir tutulmuş. Burada çıkartılan haritayı, mevcut süpürme işleminin metrekare ve süre cinsinden değerlerini ve batarya durumunu görebilirsiniz. Alt kısımdaki menüden temizliği durdurup başlatabilir, remote kontrol özelliğiyle süpürgeyi istediğiniz şekilde yönlendirebilir, recharge tuşuyla da şarja gitmesini sağlayabilirsiniz. A on S siz bu komutu vermeseniz bile şarjı azaldığında otomatik olarak ünitesine dönüp şarjını doldurduktan sonra temizliğe kaldığı yerden devam edebiliyor. Sağ üst kısımdaki üç çizgiye basarak süpürge ayarlarına erişebiliyorsunuz. Buradan dilerseniz haftanın belirli gün ve saatlerinde olacak şekilde robot süpürgenize bir temizlik takvimi oluşturabilir. Bu temizliğin haritanın hangi bölgesinde olacağını belirleyebilir, geçmiş temizliklere ait raporları görebilir, süpürge üzerindeki parçaların kondisyon durumlarını takip edebilirsiniz. Ayrıca emiş gücünü ve yan fırçaların dönüş hızını diğer süpürgelerden farklı olarak sıfır ile yüz arasında ayarlama seçeneği sunulmuş. Süpürgelerde genelde üç veya dört kademeli güç seçeneği görmeye alıştığımız için bu ayarın böyle detaylı bir şekilde sunulmuş olması güzel. Bunun haricinde su damlatma seviyesini üç kademeli olarak ayarlayarak paspas işleminde süpürgenin ne kadar su harcamasını istediğinizi belirleyebiliyorsunuz. Devamındaki ayar seçeneklerinden cihazın ses şiddetini ve konuşacağı dili ayarlayabilirsiniz. Uygulama arayüzü ve ses konusunda Türkçe dil desteğinin bulunmadığını da belirtelim. Bununla birlikte cihazın sizi rahatsız etmesini istemediğiniz saatleri ayarlayabilir, firmware güncellemelerini kontrol edebilir ve Search Robot komutuyla süpürgenin bildirim sesi çıkarmasını sağlayıp nerede olduğunu öğrenebilirsiniz. A on S modeli akıllı lazer navigasyon ve haritalama özellikleriyle donatılmış. Bu sayede bulunduğu ortamın haritasını hızlı bir şekilde çıkarabiliyor. Çok katlı harita kaydetme ve düşme sensörü gibi özellikleri sayesinde birden fazla kata sahipseniz aklınız süpürgede kalmadan kullanmanız mümkün. A on S ilk süpürme işlemiyle bulunduğu bölgenin taramasını yapıp temizliği bitirdikten sonra şarj ünitesine dönüyor. Uygulama ekranının alt kısmındaki menüyü yukarı kaydırarak detaylı harita özelleştirmelerine erişebiliyorsunuz. Restricted Zone sekmesinden süpürgenizin girmesini istemediğiniz alanlara sanal duvarlar çekebilir, Carpet Area ile paspas işleminde halıların olduğu alana girmemesini ve süpürme sırasında da halı üzerinde emiş gücünün arttırılmasını sağlayabilir, No Go Zone seçeneğiyle de süpürgenin dolaşmasını istemediğiniz alanları seçebilirsiniz. Maps Management kısmında süpürgenin çıkardığı haritaları görebilir, birden fazla kata sahipseniz her katı ayrı ayrı haritalayarak sonrasında da bu haritalar üzerinde düzenleme yapabilirsiniz. Düzenleme seçenekleri ile odalarınıza isim verebilir, bir alanı kendi içinde Değerlendirmek isterseniz Split Area seçeneğini, bölünmüş alanları birleştirmek içinse Merge Area seçeneğini kullanabilirsiniz. To Go Zone seçeneği ile de eğer özellikle temizlenmesini istediğiniz bir alan varsa burayı işaretleyerek süpürgenin sadece o bölgede temizlik işlemi yapmasını sağlayabilirsiniz. Room Specific sekmesiyle de temizlenmesini istediğiniz odaları seçerek sadece o alanlarda temizlik yapılması komutu verebiliyorsunuz. Süpürme işlemi söz konusu olduğunda da farklı temizlik modlarına sahip olan A on S, örneğin akıllı modla zikzaklar çizerek temizleme rotası oluştururken kenar moduyla duvar köşelerini, bölgesel modla belirli bir alanı veya maksimum modla en yüksek motor gücüyle temizlik yapabiliyor. Tüm bu seçenekler arası geçişi kolaylaştırmak için süpürge beraberinde gelen kumandayı kullanabiliyorsunuz. Üzerinde dijital bir ekran yer alan kumandayla yerel saat ayarı yapmanın yanı sıra program ayarlama ve temizlik modları arasında tek tuşla geçiş yapma gibi seçenekler sunulmuş. Kumandanın şimdiye kadar ofisimize uğrayan süpürge modelleri arasında en gelişmiş modellerden biri olduğunu söyleyebilirim. Süpürgeye erişiminizi uygulama ve kumanda haricinde Alexa ve Google Home gibi sesli asistanlarla da yapmanız mümkün. Toparlayacak olursak iLife A on S robot süpürge modeli hem yüksek kapasiteli su tankı ve toz haznesiyle hem gelişmiş kumandasıyla hem de uygulama arayüzünde sahip olduğu özelliklerle bir robot süpürgeden beklenenleri yerine getirmeyi başarmış diyebiliriz. Eğer ki siz de bir robot süpürge arayışındaysanız ve beklentileriniz A on S modelinin özellikleriyle örtüşüyorsa tercih edebilirsiniz.
Bu videomuzda sizlerle birlikte iLife markasının A on S model isimli robot süpürgesine yakından baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.